CHP için gençlik 10 ilçeye 10 gençlik merkezi, 10 yeni kapalı spor salonu, 10 yüzme havuz sözü vermek fakat hiçbirini yapmamaktır. Üstüne üstlük bir belediyenin havuzunu TV stüdyosuna dönüştürüp havuz medyasına yer açmaktır. Dünya dilleri merkezleri açacağız deyip açmamak, senin dilinden anlamamaktır genç kardeşim. CHP için gençlik, CHP gençlik kollarının İmamoğlu kolundan ibarettir. CHP için kadın 40 semte 40 doğum evi yapacağız deyip bir tane bile yapmamaktır. Cinsel şiddet merkezleri, sığınma evleri, kör noktalara aydınlatma sözlerini unutmaktır. Başörtülü kadınlarla poz verirken bir zamanlar o başörtüsü için bir metre bez parçası diyenlerin bugünlerde başörtüsünü siyaseten bayraklaştırırken bu Büyükşehir Belediyesi'nde bir başörtülü müdireyi bile göreve getirmemek, yönetici yapmamaktır. Daha da ötesi göreve gelir gelmez iki başörtülü müdire hanımı kapının önüne koymaktır.